Yine aksak ellerine geldim de baktım yine yamaçlarına, yamaçlarına baktım da yol kenarına oturdum bir tanem de. Daldı yine gözlerim yamaçlarına, daldı yine gözlerim yamaçlarına, daldı yine gözlerine hayaline geldi oy. Oy bir tanem, bu hasretlik beni benden etti, bizi bizden etti gitti. Bitti, bitti gitti, ömrüm bitiyor da haberimiz yok bir tanem be. Zaman geç gidiyor bir tanem, bilmem ki nasıl olur bu aşkı bilmem ki nasıl olur bir tanem oy. Ben bu ellerden sana selam yolladım bir tanem, hiç almadın bir tanem. Bugün yine seni andım da kalbim dağlandı bir tanem oy. Ey bir tanem, ben sana baktım yine yamaçlarına da, baktım yine yamaçlarına da, yamaçlarına gözlerim daldı yine oy. Gözlerim daldı yine bakışlarına, bana öyle bakma, içim gidiyor işte bir tanem. Bana öyle masum masum bakma bir tanem. Dayanamaz oldum ben oy. Ben gezer oldum mu Afgan'ın dağlarında da, bilmez oldum nereye gittiğimi. Sadece, sadece geziyorum bir tanem. Seni hayalinle yaşarım da halimi bilmedin sen oy. İlle buraya gelmem için yani <clears throat> ölmem mi gerek yani? Ben seni çağırdım da gelmedin yarim. Ben sana seslendim de bir selam gönderdim de almadın yarim oy. Yani bu kadar da olmaz ki bir tanem. Bu kadar da olmaz ki. Aşık adamın bu kadar da yorulmaz ki. Bağırdırmaz ki sen yaptın. Külü külü zarar bir tanem oy. Sen kendine yak yapıyorsun bir tanem. Haberin yok bir tanem. Böyle olsun bir tanem. Bu da böyle olsun be. Zaman olur elbet bize de doğar güneş bir tanem. Zaman gelir biz de birleşiriz bir tanem. Olurum belki bilemezsin bir tanem oy. Bugünlerimiz geçer de, geçer de bu hatıralar kalacak bir tanem. Bakacağız, bakacağız bunlara da ağlayacaksın bir tanem oy. Dayanamayıp ağlayacaksın bir tanem oy.